Selam. Hoş geldin. İyiyim ben. Sen nasılsın? Ay evet, pijamalarımı giydim. Bayağı bir yorgunum. O yüzden dinleneceğim. Biz bugünü evde geçirmeyi tercih ettim. Sen bir böyle süslenmişsin. Nereye böyle? Anlat bakalım neler var. Bayağıdır konuşmuyoruz. Date'e gidiyorsun demek. E, makyaj yapmamışsın. Gel sana bir makyaj yapayım ben. Hadi otur. Gel. Yüzüne bunu takalım. Bayağıdır takmıyorduk. Özlemişsindir. Hadi gel. Hop. Saçlarını geriye almış olduk. Tamam. Yüzüne bir bakalım, temiz olduğundan emin olalım. Gel buraya. Tamam. Gayet temiz bak. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Evet. Şimdi yüzünü ve göz altlarını bir nemlendirelim. Kiehl's'ın bu nemlendiricisini kullanacağım. Gel. Şöyle bir pıt, iki. Pıt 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 pıt. Tamam. Dur, yedireceğim şimdi onları. Tamam. Sana yine Kiehl's'ın bu avokadolu kreminden süreceğim. Gözünün altına tabii ki. Gel buraya. Çok güzel aydınlık veriyor göz altlarına. O yüzünde mine mine emsin. Ben de o sırada makyaj malzemelerini hazırlayayım. Yüzüne fondöten mi istersin? Yoksa böyle daha hafif bir şeyler mi? Şimdi ilk buluşmaya çok da böyle ee, yüzün fondöten, fondöten olmasın. Bence yani Böyle daha doğal ol. Tamam. <laughs> Sana da okeyse. Yves Rocher'in bu B B kremini süreceğiz. Elimle yayabilir miyim? Tamam. Yaymadan önce şöyle mini bir ıslak mendilim var. Bak avucum kadar. Bunu kullanacağım. Çok sevdim, minicik. İçinde mi? sekiz adet var. Çok güzel. Bak böyle küçük ıslak mendiller. Çok seversin. Sana vereceğim bir tane giderken. Şimdi şöyle birazcık alıyorum. Bunu yüzüne dağıtacağım, tamam mı? Gel buraya. Burnunun üstüne de koydum. Hadi şimdi dağıtalım. Ellerimle dağıtacağım. Elle daha güzel oluyor. Bence gayet güzel oldu. Yüzüne bir pudra geçeceğim. Yüzüne Kiko'nun, ay bronzer bu, pardon. Yüzüne Kiko'nun bu pudrasından süreceğim. Bu arada bunları sana gösterdim mi? Çok güzel küçücükler. Baksana. Şimdi pudramızdan biraz alalım. Tamam. O sabitler güzel sabitliyor. Yanımdaki Kiko'nun bu bronzerından süreceğim. Çok güzel, bayılıyorum ben. Şu buralarına da süreceğim, çok az ama. Tamam, dağıttım zaten iyice. Gayet güzel oldu. Şimdi elbisem pembe tonları değil mi? Tamam. Farına geçelim. Farı elimle sürebilir miyim? Daha çok seviyorum. Ay baksana, paletimde tam sana göre renkler ışıl ışıl. Bu rengi kullanacağım. Bu rengi, bu rengi. Bir de bu, bu dördünü karıştırarak kullanacağım üstüne.
Tamam. Tamam. Şimdi şu parlak renkten geçeceğim, karıştıracağım parmağımla. Son olarak şununla bir üstten geçiyorum. Tamam, şu beyazla da şey yapalım mı? Buralarına, göz pınarlarına nokta koyalım. Küçücük ya. Pıt. Pıt. Tamam, bak oldu. Biz göz altlarına kapatıcı sürmeyi unuttuk. Neyse, zaten önce vardı. Gel. Arada unutabiliyorum. L'Oreal'in bu Infallible kapatıcısını kullanacağım. Gel. Şimdi iyice yayacağım, tamam mı? Şu fırçayla yayayım. Tamam. Oldu. Şimdi her şeyimizi sürdük. Rimelimizi sürmedik. Bu L'Oreal'in yine panorama rimelini kullanacağım. Çok güzel ucu. Ucunu göstereceğim şimdi. Aşırı güzel bir rimel. Kırp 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 kırp. Aşağıda. Aşağıya süreyim önce. Kırp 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 kırp. Tamam. Kirpiklerin resmen arşa çıktı. Şimdi ne kaldı? Aa bak, en önemli şeyleri unuttuk. Highlighter ve allık. Highlighter olarak Rare Beauty'nin bu Mesmerize rengini kullanacağım. Allık olarak da yine Rare Beauty'nin bu hop allığını kullanacağım. İkisini karıştırayım diyorum. Sence? Allıkla e, aydınlatıcıyı karıştıracağım. Allığın rengine bak, aşırı güzel. Şimdi elimin üstüne birazcık allığı süreceğim. Rengi siz de görün. Çok güzel bir ton. Ağzı açık düşürdüm aydınlatıcıyı.
Bu da Mesmerize aydınlatıcı. Şimdi ikisini size yan yana nasıl durduğunu göstereceğim. Allık ve aydınlatıcı, şu renklere bakın. Şimdi ikisini bir karıştırıyorum. Ortaya şöyle bir renk çıkıyor. Parlak. Tamam. Şimdi dağıtacağım. Rare Beauty'nin bir ruju var böyle. Ama bu renk biraz turuncu kalabilir. Şöyle göstereyim sana. Bence yani böyle turuncumsu kahverengi arası bir renk. Bence bu olmaz. Fenty'nin böyle bir lip gloss'u var ama bunun da rengini sana göstereyim. Ama bu da çok şey kalır ya, koyu kalır sana. Ten rengin açık ya. Biz en iyisi. Bak şimdi bu rengi sürelim. O kadar güzel bir ton ki. O kadar güzel ki. Fenty Beauty'nin şu renge bak. Şu rengin güzelliğine bak. Hadi gel bunu sürelim. Kokusu da pamuk şeker gibi aşırı güzel oldu ya. Gel biraz daha sürelim. Çok güzel ya. Bayıldım. Bayıldım. Makyajın muazzam oldu. Zaten muazzam güzel bir kadınsın. Aşırı güzel oldun ya. Umarım çok mutlu olursun. Ay, canım benim. Hep beraber mutlu olalım. O zaman seni şu bandananı da çıkarıyorum. Saçlarını da düzeltelim. Evet, o zaman seni date'e uğurluyoruz. Çıkınca bana hemen anlat, tamam mı, ne olduğunu. Ay çok merak ederim ben. Hadi görüşürüz. İyi geçsin. Hoşça kal.